Merhaba arkadaşlar, Eski Game'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu hariç iki bölümümüz kaldı arkadaşlar, sadece iki bölüm sonra Call of Duty'yi bitiriyoruz arkadaşlar.
Bravo 6, we're still working with the Russians to get the launch code. We should have them shortly. Keep
Evet, hemen dalıyoruz arkadaşlar mevzuya. Bu bölüm full savaş. Yani galiba hatırladığım kadarıyla full savaş. Ama güzel sahneleri olan
6, Sniper Team 2, in position. 2, sniper cover and recon from where we are.
birkaç sahne var. Yani güzel sahneleri olan birkaç sahne var nedir ya? Çok saçma oldu. Neyse. İşte güzel yerler var bu oyunda da. Ara sahneleri falan bu bölümde de var galiba. O nükleer şeyi falan bulacaktık galiba. Öyle bir sahne vardı.
Light armor coming through from the north. Suggest you get some C4 out there and find some heavy weapons, over. This is Sniper Team 2. Target down.
Evet, şimdi arkadaşlar yapacağım şeyi dikkatlice izleyin. Bakın. Salladım değil mi onu? Siz orayı bir temizleyin abi. Anana avradını.
Got him.
Tövbe tövbe.
Try to keep you covered from the rear, Bravo 6.
Ya abi dumanın etkisi geçecek hadi ya. Şimdi arkadaşlar koydum değil mi? Koydum, bakın şimdi. Pat! Evet, tankın ağzına sıçtık.
Bravo 6, this is Command. Give me a sit rep, over.
Hadi gidelim.
We're inside the perimeter, approaching the gates of the silos. Out!
Ya müzikler çok güzel ya. Ya şu kasmalar yüzünden var ya, bölümde en az 2 dakika şeye gidiyor yani, çöpe gidiyor. Çıkar kafana. Hı.
He's down. Confirmed headshot.
Lan oğlum ikiniz de mi ölmediniz?
Got him. Headshot.
Dal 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 dal, mevzuya dal hadi. Gel lan, hangi lavuktu? Ha gel. Aç şu kapıyı. Koy C4'ü. Hadi gidelim. Yani çok saçma bir ölüm oldu. Ama neyse, hadi gel. Koy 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 koy, hemen koy. Sen de bir öl lan.
Patla.
Through the gate, let's go!
Hadi gidelim bebeğim. Hadi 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 hadi. Burada da bir müddet savaşacağız galiba. Aynen. Şuna da şimdi şey yapacağız. Şimdi. Aha, koyamadım. Koyamadım, hayır. Bunlar bana koyacaklar şimdi. İki tane patlatacağım tank var. Koymadı ha. Tamam koydu. Ananı avr. Ya of, patlatacağım diye ben öldüm ya. Of. Aha, yanlış tuşa bastım. Of ya, işte böyle hatalar yüzünden bölüm uzuyor. Hadi ya. Hiç hata yapmamam lazım. Evet, bu tarafa doğru geliyor. Bu tarafa doğru gidiyor. Kaç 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 kaç. Tamam, bunun işi de tamam. Ben hemen diğerine gidiyorum abi. Aha, kapağı açıyorlar. Evet, şimdi o tanka nasıl bir operasyon yapacağız?
Sniper Team 2, we've got your back.
Tamamdır abi, hallettik. Game save it all. Hadi game save it all. Tamam, game save it. Buradan atlayacağız mı aşağı? Ne yapacağız?
Bravo 6.
Aha, nükleer bomba.
Team 3 inserting from the northwest. Repeat, we're moving in from the northwest.
Buradan aşağı inecektik galiba. Ya yok, ilerideki şeyden aşağı ineceğiz.
We'll meet you at the north end of the tarmac near the vent shaft. Out.
Açtınız mı abi? Hadi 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 hadi. Lan sen elinde kaynak makinesiyle mi geziyorsun? Vay manyak. Yok, kaynak makinesi değil bu galiba. Demir kesici. Aynen. Neydi lan bunun adı? Bunun bir adı vardı bu aletin. Ama hatırlamadım bunu. Ben nereden ineceğim? Bana da bir ip verin. Bana ne? Ha, ben buradan ineceğim. Hı. Evet, aşağı iniyoruz. Operasyon başlıyor. Başlamıyor aslında, bitiyor. Evet arkadaşlar, bu bölümü burada bitiriyoruz arkadaşlar. Bir başka Call of Duty bölümünde görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.